Herkese selam dostlarım. Yeni bir kripto para piyasalarının nabzını tuttuğumuz videoyla sizlerleyim. Evet arkadaşlar, önemli bir hafta. Bitcoin 4 gündür sessiz, kripto para piyasası sessiz ve bu sessizlik yerini harekete bırakacak gibi duruyor. Bu hafta önemli gelişmeler var. Hele hafta biterken çok önemli gelişmeler olacak. Neler olacak hepsini detaylı olarak anlatacağım. Önceden şöyle söyleyebilirim. Hafta biterken arkadaşlar Amerika Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell'ın açıklaması olacak. Yani 5 yıldız bir gelişme olacak arkadaşlar. Haftanın ekonomik kalbi burada atacak. Ondan hemen sonra arkadaşlar, normalde böyle bir şey olmaz. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde açıklama yapacak arkadaşlar. İşler çığırından çıkabilir. Çok önemli gelişmeler olacak bu hafta, detaylı olarak anlatacağım. Şimdi ufak bir beyin fırtınası geriye doğru yapalım. Ondan önce sizlerden tek ricam arkadaşlar, izlediğiniz videolara bir beğeni atıp kanalıma abone olup beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Bu videoların hepsi sizler için. Bu ücretsiz destekleri lütfen benden esirgemeyin. Videoma beğeni atıp beni takip edip abone olan herkese şimdiden sonsuz teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar Instagram hesabım Bitcoin Dünyamız. Gördüğünüz gibi çok güzel kazançlar elde ediyoruz. Az önce inanılmaz güzel işlemler kapattık. Resmimin olduğu yere tıklayın. Neler kazandığımı, neler kazandırdığımı kendiniz de görebilirsiniz. Ben açık, şeffaf ve net bir insanım arkadaşlar. Kimseden bir şey saklamıyorum. Açmış olduğum işlemleri atıyorum, kapatmış olduğum işlemleri sizlerle paylaşıyorum. Yani hiçbir şey gizlemeden sizlere net olarak kazanabileceğiniz işlemler atıyorum. Kendinize görmek isterseniz Bitcoin Dünyamız yazarak şuradan resmimin olduğu yere tıklayın ve işlemlerimi görebilirsiniz. Evet, yavaş yavaş arkadaşlar videomuza dalalım. Şimdi biliyorsunuz ki Cuma günü maalesef yine baş manipülasyoncumuz Elon Musk, ünlü dolandırıcı diyorum ben buna. Çünkü piyasanın, kripto para piyasasının şu anda canını okuyor resmen. Yani piyasadan para çalıyor, açık ve net söyleyebilirim. Yaptığı manipülasyonlarla maalesef hem piyasayı düşürüyor hem de bazı altcoin'lere, meme coin'lere, yani meme olarak geçiyor. O coin'lere manipülasyon, spekülasyon yaparak piyasadan para çalıp yoluna bakıyor. Şimdi evet, bu Tesla, Elon Musk'ın şirketinin Bitcoin satışı yaptığı anlaşıldı. O anlaşıldıktan sonra da Bitcoin'de %10 ve %15 arasında bir düşüş yaşandı. Maalesef tüm altcoin'lerde de bir patlama yaşandı kötü anlamda. Bu da maalesef kripto para piyasasından büyük bir para çıkmasına sebep oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada 1.2 trilyonluk bir piyasa değeri vardı. Tam piyasadan 150 milyar dolar çıkmış vaziyette. 150 milyar dolar arkadaşlar, bu piyasanın %15'i yapar. Yani inanılmaz şekilde bir para çıkışı gerçekleşti. Bu paranın yerine gelebilmesi için en az 2 haftalık bir süre var gibi ben öngörüyorum açıkçası. Çünkü 150 milyar dolar kripto para piyasası için çok büyük bir para. Yani size şöyle örnek verebilirim. Bugün çıkardığınız coin'e 150 milyar dolar gelse 10 dolar seviyelerine ulaşabilir. O kadar sizlere açık ve net bu olayı anlatabilirim. Şimdi önemli ekonomik takvim, ben yazdım, bunu sizlere aktaracağım. Elimden geldiğince arkadaşlar biliyorsunuz ki Ekonomik takvimi, yani küresel ekonomik gelişmeleri kripto para piyasasına entegre ederek getirilerin ve götürülerini sizlere aktarmaya çalışıyorum. Hani her zaman diyoruz ya arkadaşlar, ya ne oldu birden piyasa düştü ya da ne oldu birden piyasa çıktı. Tamamen hepsi bu ekonomik gelişmelere bağlı. O yüzden ekonomik gelişmelerini dediğim gibi kripto para piyasasına entegre etmemiz gerekiyor. Beni sadece bir kripto kanalı olarak görmeyin arkadaşlar. Küresel ekonomik gelişmeleri de dediğim gibi sizlere aktarıp doğru şekilde, bilinçli bir şekilde yatırım yapın diye uğraşıyorum. Şimdi hafta başlarken 22 Ağustos Fed üyesi Barkin'in konuşması olacak arkadaşlar. Saat 14.30 itibariyle Barkin konuşma yapacak. Son iki haftada Fed üyelerinin konuşmaları piyasada olumlu karşılandı arkadaşlar. Bitcoin kendini 30 bin doların üzerine atmıştı. Her şey gayet iyi ve güzel gidiyordu. Maalesef Elon Musk'ın Tesla'sının satış yaptığı öğrenilince Bitcoin 24 bin dolarları gördü. Şu anda da 26 bin doların üzerinde tutunmaya çalışıyor. Buralarda tutunur mu bilemem ama içimden geçeni söyleyeyim size. Söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil ama ben yeniden Bitcoin'in böyle biraz daha geri çekilip ondan sonra hızlı bir şekilde yükselişini bekliyorum. Bu tamamen benim öngörüm. Şu anda yaklaşık 4 gündür bugünle dahil 4. günü bitirdiğini de söyleyebilirim sizlere. 26 bin doların üzerinde tutunmaya çalışıyor. Aynı açıklamaların devamı, yani Fed üyelerinin aynı şekilde olumlu açıklamaları Bitcoin'de yükselişi getirebilir. Hemen ondan sonrasında Barkin'in 14.30 itibariyle konuşmasından sonra 21.30'da da Bowman, yine Fed üyesi Bowman'ın konuşması olacak. Yani haftaya Fed üyelerinin konuşmalarıyla başlayacağız. Umarım güzel açıklamalar gelir ve Bitcoin kendini yeniden 28-30 bin dolarlara atabilir. Oralara gelmesi çok önemli. Oralara gelmezse rekoru göremeyiz. Tabii ki buralara gelmesi için de yine söylüyorum arkadaşlar, biraz geri çekilme olabilir. Onu başta size söyleyeyim. Detaylara yer vereceğim sevgili dostlarım. Kısa olarak hemen şunu anlatayım. Ekonomik takvime devam edeceğim. Dediğim gibi bakın, hafta biterken Fed üyesi Bowman ve Lagarde'ın açıklamaları var. Unutmayın. Sevgili dostlarım, bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep var. Benim de şaşırdığım şekilde çok fazla kardeşim katılım sağladı. Daha fazla kardeşim faydalansın dedi. Anlatmaya devam ediyorum. Bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Dostlarım, Binance referansımla kayıt olup 10 dolarlık bir alış işlemi gerçekleştirirseniz 100 dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net anlatayım. Binance referansımla kaydınızı oluşturduğunuz hesabınızı doğruladıktan sonra 10 dolar kriptoya da nakit yatırır. Bakın sadece 10 dolar. Bu 10 dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz 100 dolar bir geri ödeme kuponu, yani 3000 liraya yakın değerde bir ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay, özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, bakın ihtiyacınız varsa değerlendirin. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine 10 dolarlık alsat işleminize bu 100 dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linkini bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve 10 dolara bu 100 dolarlık 3000 liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. TikTok'taki kardeşlerim için de şöyle aktarabilirim.
Profilime girin arkadaşlar. Orada referans linkimi göreceksiniz. Sizler de kaydınızı oluşturarak 100 dolarlık geri ödeme kuponunu alabilirsiniz. Arkadaşlar dedim ya inanılmaz bir talep oluştu diye. Son 4 haftada tam 3000'den fazla kardeşim bu 100 dolarlık geri ödeme kuponunu aldı. Yine söylüyorum, daha fazla kardeşim faydalansın diye anlattım. Benim bu kampanyadan bir çıkarım yok. Onu başta size söyleyeyim. Bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak. Cebinizden tek kuruş çıkmıyor arkadaşlar. O yüzden faydalanmak isteyen, değerlendirmek isteyen kardeşlerim olur diye anlattım. Ben anlattım. Takdir sizden, değerlendirmek isteyen kardeşlerim değerlendirebilir. Şimdi ne dedik? Bowman'ın da konuşması olacak 22 Ağustos akşamı. 23 Ağustos arkadaşlar ham petrol stok verileri gelecek Amerika'dan. Biliyorsunuz ki Amerika'nın büyük geliri ham petrolden. Haliyle burada Katar ve Suudi Arabistan'la bir petrol savaşları içerisindeler. O yüzden bu ham petrol stok verileri, satışlar, alışlar ve stoklanan bu veriler bizleri arkadaşlar ekonomik olarak tabii ki etki edecek. Bu gelişmelerin tamamı 3 yıldız arkadaşlar. En önemli gelişmeler. Yani haftalık olarak binlerce gelişme var tüm ülkelerden. Ama ben en önemli gelişmeleri sizler için sıraladım. Çünkü bu önemli gelişmeler kripto para piyasasına direkt etki ediyor. Şimdi 24 Ağustos'ta da arkadaşlar işsizlik haklarından yararlanma başvuruları açıklanacak Amerika'dan. Bunlar hep veriliyor ama bilmeyen kardeşlerim için şunu aktarayım. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları sigortalısınız siz arkadaşlar. Ve bir sebepten dolayı, sizin elinizde olmayan bir sebepten dolayı çalışamıyorsunuz. Yani örnek vermek gerekirse işte çalışırken yaralandınız ya da şirket battı ya da şirketin devletle alakalı büyük bir problemi var. Yani bu sebeplerden dolayı çalışamıyorsunuz. Yani sizin elinizde olmayan sebeplerden dolayı çalışamıyorsunuz. Haklarınız korunuyor ama Amerika devleti tarafından. Hem sigortalı gözüküyorsunuz hem de size bir para ödeniyor. Yani çalışmasanız da maaşınızı alıyorsunuz. O yüzden arkadaşlar bu veriler Amerika hükümeti için önemli. Şöyle düşünün arkadaşlar. Sizler hem bir birey olarak Amerika'ya herhangi bir ekonomik katkı vermeden para alıyorsunuz. Hem de arkadaşlar çalışmadan cebinize para giriyor. Haliyle bu hem devlete hem de şirketlere bir külfet olduğu için önemli bir veri olacak, önümüze gelecek. Şimdi arkadaşlar haftanın en önemli kritik yerine geldik. Fed üyesi konuşmalar yaptıktan sonra haftanın bitişinde de Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell'ın açıklaması olacak. Bakın bu açıklama kripto para piyasasının nabzını tutacak. O yüzden arkadaşlar bu açıklama sert gelirse kripto para piyasasında 23.000 dolarları görebiliriz. Tabii ki yine söylüyorum, söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Ama olumlu bir hava sezersek yeniden Bitcoin'i 28.000 30.000 dolarlarda görebiliriz. Yani önemli bir açıklama olacak. Ondan hemen sonra arkadaşlar saat 22 itibariyle de Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın açıklamaları yapacak. Biliyorsunuz ki arkadaşlar tüm dünyada şu anda bankacılık krizi var. O yüzden bu bankacılık krizini ayakta tutabilmek için önemli şekilde Merkez Bankası Başkanlarının açıklamaları gelecek. Bu da kripto para piyasasını derinden şekilde etkileyecek sevgili dostlarım.
Buraya kadar geldiyseniz lütfen videoma bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan, beni takip etmeden ayrılmayın. Bu ücretsiz desteklerinizi benden esirgemeyin. Şimdiden beğeni atıp kanalıma abone olup beni takip eden herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlarım. Hoşçakalın.